hastalığımın adı epilepsi. epilepsi. Babam öldükten sonra e, sinir ve stresten çıkan bir şey oldu. İlk başta hani ben sürekli doktordan e, günlük 4 e, tane bana hap alıyordum. Sonrasında 2 doz alınmaya başladım. Evet. Sonrasında eşim dedi ki hani ablam biri geldi. Sonra Sonay Hanım'ın hani, e, önerisiyle geldi. E, bundan kullanın dediler. Hani ben inanmadım ya buna ne olacak? Hastalığımı nerede geçirecek? Güzel Başka. şey yaptım. Ee, şimdi benim sürekli epilepsimde elimde şuradan karıncalamalar başlıyordu. Yüzüme kadar vuruyordu. Sonrasında baş dönmesiyle bayılıyordum. Ben aynen. Bize. 4 veya 5 defa ambulansla beni aldılar, hastaneye götürdüler. Evet. Sonrasında ben bunları düzenli bir şekilde kullandım ve bir hafta sonrasında ellerimde titremeler oluyordu. Yani karıncalamalar oluyordu. Buraya doğru yani gidiyordu. Sonrasında bunlar aynen. Bundan sonrasında hiçbir şekilde olmadı bir daha. Ve geceleyin yatarken eee bacaklarında genelde ataklar oluyor. Hani normal ayak buysa kendinden Bacak yukarıya. Cennet. Aynen. Evet. Kendinden ileriye doğru fırlatıyordu. O da kesildi şu an. Git bir şekilde. Evet. Hani şu an hiçbir şeyim yok Allah Hani mesela bir balığı falan filan giderken yanına bir kişi götürmek zorunda kalıyordum. Ama şu an rahat. Zaten... Aynen. Hani düşüp bayılırım bir şey olur diye yanına bir kişi gö Büşra sürekli arar. Neredesin, nasılsın, ne yapıyorsun sürekli arar. Artık eskisi gibi aramıyor. Çünkü içi rahat. ondan dolayı artık çok rahatım. E, kurtulma derecesine geldim. Hani bir buçuk ay zaman dilimine kadar kullandım. Aynen ay zaman diliminde artık hiçbir şeyim kalmayacağını inanıyorum. İnşallah. bundan sonra daha iyi hayırlı olur. öneririm. Ne zamandır kullanıyorsun? ayı devredip tamam. ikinci ayı geçtim. Şu an ikinci ayı bitmek üzere. Evet, evet. Ne zaman evet. sonuç almaya başladınız? Ben bir ay sonra hemen bir ay içerisinde sonuç almaya başladım. Çok güzel. Çok güzel geçmiş olsun. Sağ ol teşekkür ederim.